Kağanlığı bir zamanlar göğe uzanan görkemli bir çınar gibiydi. Ancak gövdesine içten içe sızan bir zehirle çürüyordu. Kılıç gücünü yitirmiş, hazineleri boşalmış, bozkırın her yanından fısıltılar yükseliyordu. Yeni hükümdar Bilge Tegin Kağan, tahta oturduğunda omuzlarında yalnızca bir milletin değil, aynı zamanda kaderine terk edilmiş bir imparatorluğun ağırlığını hissediyordu. Kağanlığın düşüşü dışarıdan gelen bir tehditle başlamadı. Kendi kanının ihanetiyle başladı. Sarayın duvarları iktidar hırsıyla yanıp tutuşan soyluların ve komutanların gölgeleriyle doluydu. Bilge Tegin tahtına oturduğu andan itibaren içerideki bu hainlerle savaşmak zorundaydı. Dışarıdaki düşmanlara kılıç sallayacak gücü yoktu. Çünkü kılıcı hep kendi halkına doğrultuluyordu. Kağanlık Tanrı Tengri'nin gazabına uğramış gibiydi. Gökyüzü bir anda kararır, ardından kıtlık ve salgın hastalıklar halkın canını alırdı. Bu felaketler